Selam dostlar, ben Mustafa Kaya. Kurye camiasına yön veren kanala hoş geldiniz. Çok güzel müjdeli haberlerim var sevgili dostlar sizlere. Bildiğiniz üzere her geçen gün ülkemizde benzine, mazota sürekli zam geliyor. Bu gelen zamlarla birlikte kendi motosikletiyle çalışan esnaf kurye arkadaşlarımızın tek sorusu bu gelen benzin zamları ne zaman duracak? Özellikle Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımızın sormuş olduğu soruda Mustafa abi, Trendyol Go bu gelen benzin zamları ile ilgili bir çalışması var mı? Bununla ilgili bize destek olacak mı diye birçok soru sormuştunuz. Ben de bununla ilgili sizlere bir içerik hazırlamıştım. Hazırlamış olduğumuz içerikte ne demiştim sevgili dostlar? Trendyol Go'da yaklaşık 2 yıldır faaliyet gösteriyorum. Bu zamana kadar Trendyol Go bizim en zor zamanlarımızda bizlere nasıl destek oldularsa bundan sonra bu gelen benzin zamlarıyla ilgili de destek olacaktır diye bir içerik üretmiştim. Bu üretmiş olduğum içeriğin yorumlar kısmına firmasını destekleyen, firmasında düzenli, disiplinli bir şekilde faaliyet gösteren arkadaşlarımızın %90'ı güzel yorumlar yazmışlardı. Biz firmamıza güveniyoruz, biz Trendyol Go'ya güveniyoruz, ekmeğimizin peşindeyiz diye güzel güzel yorumlar yapmışlardı. Tabii ki bazı arkadaşlarım da isyankar yorumlar yapmışlardı. İşte akılları sıra Trendyol Go sisteminde faaliyet gösteren arkadaşlarımızın akıllarını bulandırmaya çalışıyorlardı. Ama başaramadılar sevgili dostlar. Aynı gemide faaliyet gösteriyoruz, aynı gemide kazanıyoruz, aynı gemide de başarılarımıza başarı katıyoruz sevgili dostlar. Trendyol Go'dan bununla ilgili çok güzel haberler geldi sevgili dostlar. Dilerseniz videomuzun devamına geçelim. Videomuzun devamında güzel haberlerle ilgili sizlere biraz detaylar vermeye çalışayım. Evet sevgili dostlar, Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımızın tek isteği ne? Kazanmak. Kazandıkça daha çok kazanmak, daha çok kazandıkça en yükseğini, en yükseğini, en yükseğini kazanmak. Emin olun Trendyol Go yetkilileri de bu sizin isteklerinizi gerçekleştirmek için birçok çalışmalar yapıyorlar. Bundan adınız kadar yine emin olabilirsiniz. Ben kendi adıma eminim arkadaşlar. Sevgili dostlar, çok güzel kampanya çalışmaları yapıyorlar. Çok güzel market kampanya indirim çalışmaları yapıyorlar. Çok güzel reklam çalışmaları yapıyorlar. Bizim paketlerimizin sayılarını, kazançlarımızın sayılarını arttırmak için çok çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışmalar belki pazartesi, belki bir hafta sonra, belki 10 gün sonra, belki 3 hafta sonra, belki bir ay sonra faaliyete geçecek. Ama elbet geçecek. Bizler de kazançlarımıza kazanç katacağız. Tek istediğimiz şeyi gerçekleştirmiş olacağız. Şu zamanda da arkadaşlar bildiğiniz üzere birçok arkadaşımla Trendyol Go'da faaliyet gösteren binlerce arkadaşım var. Binlerce arkadaşımın da telefon numarası var. Bir de Telegram sayfamız var. Oradan da arkadaşlar sürekli arkadaşlarım kazançlarını, attıkları paketlerin resimlerini atıyorlar. Bu kadar kampanya olmamasına rağmen şu anda Trendyol Go sisteminde faaliyet gösteren arkadaşlarım gerçekten güzel kazançlar kazanıyorlar.
Tabii ki bu güzel kazançlar kazanıyorlar dediğimiz arkadaşlarımız, bazı arkadaşlarım diyor ki ben kazanamıyorum. Kazanamamanızın sebebini siz benden daha iyi biliyorsunuz. Bana da kazanamıyoruz diyen arkadaşlarım var. Beraber ofise gidiyoruz. Ben de onların yanlarında gidiyorum. Ofisteki yetkili arkadaşlarıma diyorum ki işte bu arkadaşımız kazanamamış, benim arkadaşım. Biz geldik, ben de yanında bir geldim, duymak istiyorum diye. Tabii ki arkadaşım izin verdiği zaman ben de orada duyuyorum. Arkadaşımızın sistemini bir açıyorlar. Arkadaşımız bir haftada 10 saat çalışmış. Diyorum ki niye böyle yaptın? Ya abi o hafta işte motorum arızalandı. Ondan önceki hafta 15 saat çalışmış. O hafta ne yaptın? Ya o haftada bir memlekete gittim geldim. Ondan sonraki haftaya bakın diyorlar. Ondan sonraki haftaya bakıyorlar. Ondan sonra önceki hafta ne yaptın? Ya abi o zamanlarda işte yağış vardı. Hava soğuktu, ben çıkmak istemedim. Diyorum ki be kardeşim bu kadar şeyi biliyorsun da niye beni de yanında şahit olarak getirdin? Yani o yüzden arkadaşlar lütfen elinizi vicdanınıza koyun demiştik önceki videoda. Trendyol Go sisteminde ben kazanamıyorum diyen bir kişinin olduğunu sanmıyorum. Kazanamıyorum diyen arkadaşlarımız da gerçekten Trendyol Go sisteminde aktif bir şekilde faaliyet göstermedikleri için kazanamıyordur. Onların da kendi tercihleri. Ama Trendyol Go sisteminde 8-10 saat faaliyet gösteren, bir de arkadaşlar part time bile faaliyet gösteren, haftada 29 saat faaliyet gösteren arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız bile haftalık 2000-2500 TL kazanç elde ediyorlar. Yani part time faaliyet göstererek. Sizler de bana kazançlarınızı atıyorsunuz. Biliyorsunuz YouTube kanalımın topluluk sekmesinde bu paylaşmış olduğunuz kazançları paylaşıyordum. Bazı arkadaşlarına zoruna gitmiş. Sürekli ya bu böyle olmaz, bu bu kadar atamaz. Ya yüzlerce ekran görüntüsü attım ama bazıları hala inanmak istemiyor. Çünkü her başarılı insan, her meyve veren ağaç bu zamana kadar taşlandı. Elbet biz de arkadaşlar taşlanacağız yani. O yüzden ben bu olayları kafamıza takmıyoruz. Benzinle ilgili çok güzel çalışmalar var. Trendyol Go yetkililerinden bugün yarın arkadaşlar çok güzel bir benzinle ilgili çalışma duyurusu gelecek. Bu gelen duyuruyla ilgili de arkadaşlar tabii ki çalışmalarına devam edecekler. Şu anda Trendyol Go sisteminde faaliyet gösteren arkadaşlarımıza moral motive olsun diye kazançlarına destek olmak için birçok çalışmalar yapıyorlar. Yaptıkları ilk çalışmanın arkadaşlar bugün yarın sizlere duyurusunu geçeceklerdir. Bir de arkadaşlar tabii ki bu bitecek mi? Bitmeyecek. Bütün Trendyol Go ekibi bu benzin zamları ile ilgili birçok çalışmalar yapıyor. Türkiye'deki en büyük markalarla arkadaşlar görüşmeler yapıyorlar, toplantılar yapıyorlar. Bunlarla ilgili çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Benzinle ilgili bize destek olacakları ile ilgili duyumu aldım arkadaşlar. Bu duyumu da hemen sizlerle paylaşmak istedim. Trendyol Go sisteminde faaliyet gösteren arkadaşlarımıza çok yakında bununla ilgili 10 numara bir haber gelecek sevgili dostlar. Dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Bu çalışmaları devam ediyor arkadaşlar.
İlerleyen zamanlarda belki arkadaşlar yine güzel haberlerle karşımıza çıkacaklardır. Marketlerle ilgili, restoranlarla ilgili çok güzel kampanyalar var. Bu gelen kampanyalarla birlikte çok güzel kazançlar elde edeceğiz. Alımlar arkadaşlar, çok soru sormuşsunuz. Alımlar bu haftayla beraber bir ay bir hafta oldu arkadaşlar. Bir aydır, bir ay bir haftadır alımlar olmadı Türkiye genelinde, özellikle İstanbul'da. Biliyorum çok ihtiyacı olan arkadaşlar var. Bana çok soru soruyorsunuz. Abi bir ayı geçti hala çağrılmadık. Çok zor durumdayız. Arkadaşlar tabii ki gönül ister ki hepiniz Trendyol Go'nun sisteminde faaliyet gösterin. Ama Trendyol Go'da arkadaşlar şu anda sisteminde faaliyet gösteren arkadaşlarımızın kazançlarını düşünüyorlar. Onların kazançları düşmesin diye de arkadaşlar şu anda alımlar kapalı. Alımlar açıldığı zaman Trendyol Go sistemine başvurmuş, mülakatlara girmiş arkadaşlarımıza sırasıyla alım SMS'leri gelecektir. Gerçekten dediğim gibi bütün kalbimle söylüyorum. Şu an sistemimize girmek isteyip de giremeyen birçok mağdur arkadaşım var. Aile durumu iyi olmayan, çocuğuyla ilgili sıkıntılar yaşayan, eşi hastanede olan birçok problemli arkadaşlarımız var. Üzülüyorum ama elimden sadece üzülmek geliyor arkadaşlar. Şu an alımlar kapalı. İnşallah kısa sürede alımlarla ilgili müjdeli bir haber de, müjdeli bir video da yaparım sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin. Bol kazançlarınız olsun. Sevgili dostlar, firmanıza güvenin. Ekmeğinize sahip çıkın. Daha önceki yapmış olduğum videoda söylemiştim arkadaşlar. İkinci bir Trendyol Go gelmedi, gelmeyecekti sevgili dostlar. O yüzden Trendyol Go sisteminde faaliyet gösteren arkadaşlarım ekmeklerine, işlerine, güçlerine sahip çıksınlar. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Tekerinize taş değmesin. Kurye camiasına yön veren kanaldan selamlar, sevgiler. Hoşça kalın sevgili dostlar.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out.